Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Evet arkadaşlar, labirent oyunu oynamaya karar verdik hep beraber.
Evet.
Bu yüzden masamızı çubuklarla labirente çevireceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, labirentimizi tamamladık. Tam on sekiz saatimizi aldı bunu kurmak. Çok zor oldu gerçekten. Şimdi labirentte pimpon topunu önündeki kağıt karton bardağa sokan kimse saniyeler içinde ama veya dakikalar içinde zaman dilimine göre yapacağız biz bunu. Süre tutacağız. İsteyen balonuyla şişirip üfleyecek topa, isteyen nefesiyle. O zaman ne yapıyoruz? Hemen oyunumuza geçiyoruz. Yarışmacımız Hira. Kronometreyi başlıyorum. Hazırsan başla.
Tamam evet. E peki?
Gitti gitti gitti. Süper.
Yapıyoruz.
Acele etme, daha çok zamanın var.
Oo, kendisi geçti. Ay.
<laughs> Dur, müdahale etme Hira'ya.
Ya.
Buradan, buradan üflesene biraz. Kocaman bir nefes al. Ah, ah, ah. Evet.
Sıçmayalım. Çok kötü oynuyorsun. Çok kötü oynuyorsun.
Gel buradan üfle, gel. Süper. Az önceki gibi üflesene, az önceki gibi. Geri çıkartıyorsun topu. Hira oraya geçecek Hira. Topu geri çıkarttın Hira. <laughs> Gel buradan üfle.
Ya. Size bir sürprizim olacak.
Tamam. Şu an birinci dakikaya girdin Hira.
Aa, süre bitti. Hayır.
Hayır. Evet, üfle üfle üfle, hadi yapabilirsin.
<laughs> Ya. Cintet.
Saçını toplayayım mı, ister misin?
Evet, çok isterim.
Tamam, devam et.
Ya. Ha.
Evet, evet, başarabilirsin. Süper. Üfle şimdi, üfle, düz gitsin. Süper. Koş öbür tarafa, koş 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 koş. Buraya üfle, buraya üfle. Tamam, bekle, yavaş yavaş, topu dur, topun önce bir dursun, dur. Hafif üfle buradan, hafif hafif. Evet, biraz sert üfleyebilirsin. Tamam, koş, buraya gel, koş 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 koş. Otur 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 orada yere. Süper, üfle. Koş. Koş koş koş. Buradan üfle, buradan üfle. Üfle üfle, bir şey olmaz, onları kaldırırız, bir şey olmaz.
Ben istemedim.
Üfle. Koş.
Aa!
Hira koş, Hira koş.
Hayır, buradan önce.
Hayır hayır, buradan üfle. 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 Dur yavaş, dur, sakin, dur dur dur. Gel. Bak şimdi buradan yavaş yavaş üfleyerek buradan geçeceksin, tamam mı? Evet. Acele etme, bekle. Çok sert üfledin, git bir de üfle.
Oradan tutsana ne? Bunlar neye düşüyor?
Yavaş yavaş üfle gelsin. Üfle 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 üfle. Üfle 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 üfle. Üfle. Ben de yardım edeceğim sana. Üfle. Hepinize yardım edeceğim. Üfle. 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 <laughs> Hadi. Evet sıra sende gel. Yine buradan yine buradan.
Hira dakikada bitirir.
Üfle. Üfle.
Üç dakikada bitecek mi acaba?
Üfle. Hadi. <laughs>
Üç dakika doldu.
Yavaş. Evet üfle hadi hadi hadi. Evet derin nefes al, yukarıya üfle buraya. üç dakika yirmi dört saniye. yirmi beş oldu, yirmi dört saniye. Süper. Şimdi sıra kimde?
Ben de.
Tamam otur bakalım sen de. İkinci yarışmacımız Beytullah. Şimdi Beytullah nefesinle mi yapacaksın balonla mı?
Benim sürprizim var. Önce topla yapacağım.
Tamam. Top burada mı kalmış? Evet dur topu getireyim önce. Topu almayı unutmuşuz.
Top çıkmıyor.
Gerçekten çıkmıyor. Ha çıktı.
Ver.
Evet. üç, iki, bir başla. Dur dur. <laughs> Olmaz, üstüne sektirmeyeceğiz. Başla. Çok güzel. Yardım istersen yardım edebilirim sana.
Yardım istemiyorum.
Tamam.
Bir dakika. Kazanamaz ki.
<laughs>
Aha birinci yerde.
Oo, <laughs> güzel.
Bana bırak.
Üfle, ben sana burada topu tutturacağım. <laughs> Üfle üfle.
Benim kim al? Benim kim al?
Nefesimizi yapalım üfle.
Benim kim al?
Üfle. Süper.
Benim kim al?
Sen üfle. Eline yok, eline yok. Gel gel buradan üfle, buradan üfle, buradan üfle. Bana doğru gelsin, bana doğru gelsin.
Bana bırak. Buraya.
Sen de. Hadi. <laughs> Dur dur. Ha süper. Dur orada gel, buradan gidecek bekle.
Fu, üfle. Üfle üfle. Dur.
Aferin.
Dur acele etme, dur.
Çabuk çabuk.
Gel, sen burada bekle, burada bekle, burada üfle. Yavaş yavaş üfle. Sen çekil.
Sen de üfle.
Yavaş. Dur, dur. <laughs> Dur, yavaş üfle. Süper.
Bir saniye olmuştu.
Üfle.
Bir saat oldu.
Dur.
<laughs> Bence olmuştu.
Geçir, geçir. Buradan geçir hadi. Dur.
Ah, sen bana at, ben atayım. Hadi.
Gelmiyor. Yavaş ama. Tuttur. Önce tuttur.
Sanki sen düşüyorsun gibi.
Önce, bak önce çok burada dursun sonra, tamam mı? Acele etme. Üfle. Üfle. iki dakika yirmi dört saniye. Evet, şimdi sıra Orkun'da.
Sıra bende arkadaşlar.
<laughs> Hadi üfle, dur dur dur, önce kronometreyi açalım. Bekle. Bekle. üç, iki, bir, başla. Yardım edeyim mi sana?
Yani.
Üf, üfle, sert üfle. Elini çek, elini çek. Üfle. Evet, dur. Üfle. Üfle, buradan getir. Hadi. Dur. Dur ben getireceğim sana, dur. Dur. Bak ben buraya getireceğim buradan, tamam mı? Böyle buradan gideceğiz. Dur. Üfle, aşağı doğru üfle. Bana doğru üfle.
Ay.
Hadi, hadi, hadi aşağı doğru üfle. Buraya doğru. Ah.
Ay.
<laughs> Hadi hadi. Ha, bak bana bak, sakin ol. Sakin ol, dur. Bak. Şimdi üfle yavaş, üfle tarafa hemen üfle bana. Üfle. Süper. Buraya buraya. Ha. Üfle, düz üfle. Bırak bana, bırak bana bırak.
Hadi kazanırım mı? Ben bir saniyede.
Orkun, Orkun, Orkun üfle, Orkun üfle. Hiç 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 nefesini kesme. Evet gel. Orkun gel. Dur ben sana oraya getireceğim, tamam mı?
Evet arkadaşlar, bence ben kazandım.
Üfle. Üfle, üfle, dur. Hadi. Hadi dur. Orkun, sen dur, dur. Ben buraya getireceğim sonra, bekle.
Buraya geçebilir miyim? Buraya geçebilir miyim?
Üfle, bak, bak, üfle, üfle, yavaş yavaş üfle. Üfle bana dur. Dur. Sert üfleme, burada durması lazım topun.
Ya tamam.
Dur.
Arkadaşlar ben kazanayım. Bir dakika, bir dakika da. Hayır, bir dakika geçti.
Hadi, hadi, gel.
Geçti bir dakikayı.
Evet, hadi.
İki, iki dakika.
iki on yedi. Evet arkadaşlar, birinci seçilen Orkun oldu. Ee, iki dakika on yedi saniyeyle.
Şampiyonluk bende işte.
Şimdi seni oraya doğru uğurluyoruz. Beytullah'la Hira kapışacak şimdi. Uğurluyoruz. Beytullah'la Hira kapışacak şimdi. Sıkıştıkları yerde ben yine yardım edeceğim. Hemen oyuna geçiyoruz. Beytullah'la başlıyoruz. Başla. Üfle. Yavaş, kapıdan geçeceğiz. Evet, sen de. Geç karşıma. Hayır, oradan değil. Hayır, bekle, buradan götüreceğiz. Bekle bekle bak.
Biliyorum.
Bak buradan gidecek.
Tamam.
Evet, sen de aşağı doğru üfle. Bana doğru üfle. Yavaş. Önce buradan çıkar topu. Üfle üfle. Dur yavaş.
Hayır.
Nereden geldi?
Burada.
Evet, bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Evet, hadi. Dur. Yavaş, kapıdan geçeceğiz.
Şampiyonluk bende.
Sen burada sürekli yavaş yavaş üfle ki top gelmesin o tarafa. Dur. Hadi.
Çok heyecanlı.
<laughs> Hadi.
İşte şampiyonluk bende.
Dur. Nereden çıkaracağız, dur.
Buradan. Buradan.
Oradan mı çıkaralım?
Evet.
Dur. Ve bekle. Dur.
<laughs> Ne oldu?
Yavaş, yavaş üfle, yavaş üfle. Hadi. Bekle bir daha.
Üfle.
Dur. Yavaş.
Evet.
Oo!
bir dakika kırk dört saniye çak. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar. bir kırk dörtlük skorla Beytullah iki oldu. Normal normalde şa- şampiyonluk olması gerekiyordu ama Orkun ilk roundda hepsini elediği için Orkun'un şampiyonluk verdik.
İkincilik bende. Birincilik bende.
Şimdi sıra Hira'da, bakalım ikincilik Beytullah'tan mı kalacak yoksa Hira mı alacak?
Başlayacaktım.
Hazır. Başla. Dur, buradan sekti.
Sen nasıl oynuyorsun kızım? Oy, bunlar iki dakikada falan yapar arkadaşlar.
Dur Hira dur. Evet süper.
Bunlar on üç dakikada yapar ya.
Hira geç, Hira geç.
on üç dakika.
Hira buraya gel, Hira buraya gel, Hira buraya gel. Şimdi ben üfleyeceğim ya, dur bunları düşünmüştür.
Ah. Sıfır saniye daha.
Aşağı üfle.
Sıfır saat.
Evet bana doğru. Yavaş, yavaş buradan çıkar yavaş. Yavaş hadi yapabilirsin.
Sıfır saat daha.
Bana, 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 bana.
Ablam kazanacak birincilik onda olsun.
Evet. Süper, bana doğru. Dur yavaş. Dur. Hira yavaş Hira, çok yavaş üfle. Hira döküyor.
Siz bunu yapamazsınız.
Yapacağız. Hadi Hira.
on üç saniyede yaparsınız bence.
Hadi. Hadi. Dur. Dur. Yavaş yavaş üfleyeceğim, tamam mı?
Daha sıfır saat arkadaş.
Hadi Hira. Hadi biraz daha, biraz daha, biraz daha. Yap, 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 yap.
Bir saat oldu.
Evet, dur Hira. Üfle aşağı doğru. Hadi dur. Hadi. Üfle, bana doğru üfle. Hira yavaş, yavaş kapıdan geçeceğiz. Hadi çok az kaldı hadi. Hadi Hira. Hira, Beyta, Beyta dur. Beyta. Hira, Hira hadi.
Ya bir dur.
Hadi Hira sert üfle. Hira. Ya! Arkadaşlar bir nokta yirmi sekizlik skorla Hira ikinciliği elde etmiş oldu. Beytullah'ın tüm engellemelerine rağmen. Şimdi sıra bende, bakalım ben ne kadar bir süre yapacağım.
Birincilik bende. İkincilik bende.
<laughs>
İkincilik.
Geçemezsin beni. Üçüncülük.
Ben seni de geçeceğim, seni de geçeceğim, seni de geçeceğim. <laughs> Hadi görüşürüz.
Aynen, aynen.
Hadi şimdi şöyle alayım sizi, ben başlayacağım.
Umut abi ama sen dördüncü olacaksın.
Tamam olur, fark etmez. Dur başlamamış, başlatayım kronometreyi.
Başladı hadi. Yapamazsın ki. Yapar. Gözüme şaşırdım arkadaşlar. Oha. Bir. Şuraya yardım et.
Hayır yardım etme, bırak.
Ama çubuk eğilmişti. Orada takıldı kaldı.
Çekil lan, düşeceğim yere.
Biraz, biraz geriye gel, o yapabilsin. Yapamazsın ki. Yapamazsın ki. Kaç olmuş? Sıfır öyle.
bir sıfır altı.
Birincilik sende mi?
Hayır. Hayır, sen ilk turda birinci olduğun için sende. Evet arkadaşlar, benim skorum bir sıfır altı idi. Yani aslında ben kazanmış oldum ama Orkun şampiyondu.
Kazanan ben oldum. Ha, sana dedim ikincilik ben.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir görüşmek üzere. Bye bye.
Herkes kendine iyi bakın.
Birincilik bende işte.